Hepinize merhabalar. Ben Buse. Derin öğrenme alanında eğitim içeriklerimi oluşturmaya devam ediyorum. Yalnızca üniversitede eğitim verdiğim için bir süreliğine ara vermek zorunda kalmıştım. Yine her zamanki gibi konvolüsyonel sinir ağlarından birisi olan, daha doğrusu önceden eğitilmiş, yani transfer öğrenmeyi de içerisinde barındıracak şekilde önceden eğitilmiş evrişimli sinir ağlarından bir tanesi olan VGGNet'i inceleyeceğiz. Bunların her birini kısa kısa playlist içerisine koyacağım. Kısa kısa videolar şeklinde playlist içerisine koyacağım. Böylelikle hem sinir ağlarını daha yakından tanımış olacağız. Daha sonra Keras, TensorFlow ya da şu anda kullandığım PyTorch kütüphanelerini kullanarak nasıl implemente edebiliyoruz verilerimizi, bunları göreceğiz. Ancak tabii ki bir şeyin kodunu yazmadan önce ya da uyarlamasını yapmadan önce tabii ki o network olsun, o konu olsun fark etmez. Bunların ne anlama geldiğini bilmek bizim açımızdan da daha iyi olacak diye düşünüyorum. İlk çektiğim videolardan birisi olan Mask R-CNN videosunda ufak da olsa değinmiştim. Yani transfer öğrenmenin ne demek olduğuna biraz değinmiştim. Transfer öğrenmeyi kısaca açıklamak gerekirse daha önceden yayınlanmış veri setlerinin sinir ağlarında denenerek bunların ağırlıklarının kaydedilmesiyle daha sonradan kullanılabilmesi için ağırlıkların ve oluşturulmuş networklerin kullanılması temel alınıyor transfer learning'te, transfer öğrenmede. Yani ön eğitimli mantığı bundan geliyor. Daha önceden eğitilmiş networklerimiz var bizim. Hangi veriler olduğu önemsiz. Yani tabii ki kullanacağımız verinin ne olduğu bizim için önemli. Örneğin beyin görüntülerinde sıkça kullandığımız segmentasyon networkleri daha iyi sonuç verebiliyor. Ancak normal nesne tespiti yapıyorsak eğer nesne tespitinde bazı networkler daha iyi çalışabiliyor. Bu tamamen sizin verinize ve algoritmanıza kalmış. Ancak şunu söylemek istiyorum. Örneğin ImageNet veri setinden bahsetmek gerekirse ki bunu daha önce çok sık bahsettik, biliyorsunuzdur siz de. ImageNet veri setinde örneğin hani şu an sınıfları hatırlamıyorum ancak örneğin bir telefon nesnesi daha önce eğitilmemiş. Telefon yok. Ancak ben bu ağırlıkları kullanarak telefonun sınıflandırılmasını da sağlayabiliyorum. İlla ki ImageNet'in, COCO'nun, Pascal VOC'un fark etmez bir sürü yarışma var, veri seti var. Orada var olan Sınıflar olmasına gerek yok. Yalnızca daha önceden eğitilmiş olması, belli katmanlardan geçirilmiş olması ve o ağırlıkların kullanılıyor olması bizim için kafi diyebiliriz şimdilik. Şimdi ilerleyelim. Bu video içeriğinde bizi neler bekleyecek? Öncelikle Very Deep Convolutional Networks for Large Scale Image Recognition yazan şey bizim VGGNet'in akademik makalesi. Aslında VGG dediğimizde bir ekip, Visual Geometry Group kısaltılmasından oluşan bir ekip. Bunlar birlikte çalışıyorlar ve sadece bu burada yazılı olan akademik makaleyi geliştirmiş değiller. Bir sürü bayağı publication'lar var. Göstereceğim zaten birazdan. Tarihçesine değineceğiz. Daha sonra VGG Network'ün içerisinde hangi ağlar var? Ağlar derken hangi katmanlar var? Konvolüsyon katmanında ne oluyor? İşte konvolüsyon katmanındaki işte giriş boyutları, hidden layer'lar, daha sonra çıktı katmanı, dense, fully connected falan, bunlara bir üstün körü değineceğiz. Akademik makalesini sizinle paylaşıyor olacağım. Dediğim gibi evrişimli katmanlarını inceleyeceğiz ve PyTorch'ta VGGNet nasıl uyarlanıyor, bundan bahsedeceğim. Şimdi bunu daha önceden birçok kez kendimize sormuşuzdur muhtemelen. En azından ben çok sordum. Neden derin öğrenme? Niye klasik makine öğrenimi değil ya da niye diğer alanlarla ilgilenmiyoruz falan. Özellikle de benim çalıştığım bilgisayarlı görü alanı şu anda aktif olarak literatürde çok hakim olan bir alan. Geçtiğimiz son yıllarda da bu yapay zekanın ilerlemesiyle birlikte her alana erişebilmesiyle birlikte çok çeşitli projeler, çalışmalar yapılıyor zaten. Bunları biliyoruz ve bazı yarışmalar var. Yarışmalarda kullanılan ağlarda çok ses, yankı getiren algoritmalar olabiliyor. Böylelikle de ününü devam ettirmiş oluyor. Computer Vision dediğimiz bilgisayarlı görü alanı da yine nesne tanıma uygulamaları olsun, sınıflandırma çalışmaları olsun, görüntü tanıma falan, bunlar genelde Computer Vision alanına giriyor. Bu da zaten derin öğrenmenin alt dalı olarak nitelendirebiliriz. Tabii ki derin öğrenme daha fazla veriyi gerektirdiği bu aşikar. Bunu biliyoruz. Ancak geleneksel kullandığımız, yani klasik makine öğrenimi yöntemlerine göre feature'ları alıp feature'ları çıkarma, işte o öz niteliklerden anlamlı bilgiler üretme, sonra anlamlı bilgileri SVM'dir, Random Forest'tir, KNN'dir, K-means'dir, bunların içerisine koyma. Tabii ki bu biraz daha insan emeğiyle yapılan bir yöntem. Derin öğrenme biraz daha kendisi yapabiliyor algoritmik yapıyı, kendisi kuruyor. Biz sadece çalıştırıyoruz. Sadece gerekli annotation dosyalarını veriyoruz. Analizini yine biz yapıyoruz diğerinde olduğu gibi. O yüzdendir ki derin öğrenme şu anda bence geleneksel yöntemlere göre bir tık daha üstüdür diyebiliriz.
Şimdi VGG'nin açılımına bakacak olursak Visual Geometry Group anlamına geliyor. İşte sanal çoklu geometri grubu anlamına geliyor. Hatta benim Mask R-CNN için etiketleme tool'u olarak kullandığım bir tane araç vardı. O da VIA'ydı. VGG Image Annotation Tool'uydu. Bu da VGG grubu tarafından çıkarılmış bir ekip diyebilirim, proje diyebilirim. Şimdi VGGNet çoklu katmanlara sahip. Nasıl çoklu katmanlara sahip? İşte burada görselde gördüğünüz, şöyle göstereyim. Convolution katmanları var. Tabii ki Rectified Linear Unit dediğimiz ReLU fonksiyonumuz var. Maximum Pooling var. Fully Connected var. Bir de Softmax katmanım, Softmax katman demeyeyim de Softmax, yani CNN'de özellikle nesne tanımada derin öğrenme çalışmalarına çok sık kullanılan bir aktivasyon fonksiyonu var. Bununla ilgili eğer hatırlayamazsanız aşağıya link olarak koyabilirim. Keras ve TensorFlow ile sıfırdan derin öğrenme projesi nasıl geliştiriliyor. Bir de daha önce çektiğim AI Summer Camp'teki video içeriğimi de inceleyebilirsiniz. Kafanıza takılan şeyler olabilir. Katmanları hatırlamak isteyebilirsiniz. Kısacası böyle gördüğünüz gibi katman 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 derin bir evrişimsel sinir ağı. Zaten deep learning'in bir içerisinde barınan sinir ağı olduğu için derin bir katman olduğunu biliyoruz. Derinliğini nasıl ölçebiliriz? VGG grubun çıkardığı 16 ve 19 katmanlı sinir ağından bahsediyoruz. Bunun PyTorch'ta VGG 11 ve VGG 13 katmanlı olanı da var. Bunu da deneyebilirsiniz tabii ki. Şimdi katman sayısını ilerleyeceğiz ancak daha büyük bir resim olarak koymuştum galiba. Ona bakalım. Katmanlarını biraz inceleyelim. VGG networkler, VGG ağlar, evrişimli sinir ağlarının en temel özelliklerine dayanıyor. Yanlış hatırlamıyorsam ilk çıkanlardan bir tanesi LeNet'ti. Yann LeCun tarafından üretiliyordu. Telaffuzunu tam bilmiyorum ancak. Daha sonra LeNet'ten sonra ne vardı? AlexNet vardı. AlexNet de biraz eski ama iyi çalışabilen bir sinir ağından bir tanesi. Sonra da VGGNet geliyor olabilir. Tabii birkaç tane daha alt barındıran evrişimli ağlar var ancak çok sık kullanılanlardan bir tanesi VGG networkler. Burada örnek bir input image görüyoruz. Input image neden böyle kare ve küçük? Çünkü VGG ağlar image resize olarak 224'e 224 çalışıyor. Yani diğerlerini de tabii ki deneyebilirsiniz. 256'ya 256 deneyebilirsiniz. 150'ye 150 deneyebilirsiniz. Yine sizin verinizin boyutuyla alakalı. Ancak makalede at least olarak, yani en az 224 boyutlarında bir verinizin olması gerektiği dillendiriliyor. Daha sonra verdiğimiz bu input image, şurada gördüğünüz architecture kısmı bizim VGGNet'in mimarisi. Ve VGGNet'in mimarisine ilk baktığımızda bayağı bir konvolüsyon katmanlar var. Şurada gördüğünüz katmanlar konvolüsyon katmanlar. Hemen bakalım. 224'e 224 kat width ve height'ım var. Genişlik ve yüksekliğim yanında 3 yazıyor. Gördüyseniz bu 3 aslında bizim RGB kanalımız. Yani 3 kanallı bir görüntüden oluştuğunu söylüyor ve fark ettiyseniz 3 kanaldan 64 kanala çıkıyor. Bu artık derinsel anlamda feature'ların çıkarılacağı anlamına geliyor network'te ve görüntünün işte piksellerini diyeyim, görüntünün demeyeyim, her birindeki önemli feature'lar tutularak artık en son fully connected katmanına kadar feature'lar dağıtılıyor ve anlamlı bilgiler çıkartılmaya çalışılıyor. Böylelikle de mesela burada hayvan sınıfı diyeyim örneğin, hayvan sınıfının mesela burada diyor ki kit fox, red fox, grey fox, işte tilkinin türleri var. Tilkinin türünü buna göre anlamlı piksellere göre çıkartıp belirliyor diyebiliriz. Bir de şunu söylemem gerekiyor ki şu görsele baktığınızda bakın ne kadar büyük bir şey var, görüntü var ve bu görüntü böyle düzleşene kadar ilerliyor. Bu düzleştiği katman zaten dense ve fully connected katman olarak geçiyor. Artık flatten dediğimiz düzleşme katmanı, feature'lar birleştirilip yaygın bir mesela 4096'lık bir işte birimlik matris oluşturuluyor. Böylelikle zaten sınıf tahmini yapılıyor. Şimdi ilerleyeceğiz bunları zaten de. Şurada gördüğünüz ilk CNN katmanına bakarsak gördüğünüz gibi görüntünün biraz daha şey kontrastı değişiyor. Kanalı değişiyor çünkü 3 kanaldan 64 kanala artık çıkarıldığı için. Burada görüldüğü gibi işte sepyadır, farklı filtreler uygulanmış gibi gösteriliyor ki örneğin tilkinin kafası bir feature olarak alınacak. Tabii kafasındaki her bir pikselin bir matematiksel, birimsel karşılığı var tabii de. Buna göre anlamlı bilgiler çıkartılacak. Şurada gördüklerimiz bizim birimlerimiz, feature'larımız, anlamlı bilgiler çıkartılarak son katmana kadar geliyor. Dense katmanı ve flatten katmanı var. Artık katmanlar fully connected dediğimiz tam bağlantılı. Yani bütün nöronlar diğer nöronlarla tam bağlantılı olacak, açıkta kalmayacak şekilde bağlanıyor diyebiliriz arkadaşlar. Burada kısaca bir CNN yapının nasıl çalıştığına değindik zaten. Şimdi bakıldığında VGG 16 13 tane evrişim katmanından ve 3 tane de fully connected katmanından oluşuyor. Şurada 13 tane katman var. Burada ise 3 tane fully connected katman var. Toplamda da 16 tane katman oluyor. İsmini de buradan alıyor zaten ve diyor ki the VGGNet takes in an image input size of 224'e 224. Yani 224'e 224 boyut alması gerekiyor input size'ın. Şurada gördüğümüz bizim input size'ımız var. Burada yapay sinir ağlarımız var. Çıktıda da output size dediğimiz ve probability, yani olasılık ihtimali. Mesela Kit Fox %59.56 ihtimaliyle bu görsele aitmiş ki bakıldığında da bu input image'imizin Kit Fox olduğunu görüyoruz. En azından şuradaki olasılıklara bakarak. Aslında bu çok düşük bir ihtimal ama muhtemelen optimizer'lar değişmesi gerek. Bir de daha fazla eğitime ihtiyaç olması gerek ya da eğitim ve test kümesinin biraz daha gözden geçirilmesi gerekli.
Daha sonra geldik Convolutional Layers dediğimiz evrişimsel katman kısmına. Minimum olarak 3'e 3'lük, bu kernel'lardan bahsediyorum. Küçük bir kernel var. 3'e 3'lük yukarı aşağı sol sağ yakalayan mümkün olan en küçük boyuttan yararlanılır. Bu filtre oturtuyor ya CNN katmanlarında. Bu filtreyi gezdirerek görüntü üzerinde oluşturuyor. Sonra bu girdi kısmının doğrusal dönüşümü olarak işlev gören 1x1'lik evrişimsel filtreleri var. AlexNet'in eğitim süresini kısaltan büyük bir yenilik olarak ReLU oluyor VGG Network'te. Şimdi buradaki ReLU'ya baktığımızda, yani buradaki ReLU derken ReLU'nun bir grafiğini koymak istedim. Gördüğünüz gibi bu doğrusal bir grafik değil zaten. ReLU'da Rectified Linear Unit olarak geçiyor bu Activation Function. Ve bakıldığında mesela evet, buranın türevlenilebilir bir değer ve sıfır ve artı sonsuz arasında değer aldığını görüyoruz. Ancak şu kısımda evet, belki negatife inmemiş ancak burada tam sıfır ekseni üzerinde olduğu için türevinin de sıfır olması burada bazı durumlarda, hatta şurada çıktının sıfır olduğundan bahsediyor. Öğrenmenin de duracağı anlamına geliyor. Bu da çok istenen bir durum mu tartışılır. ReLU için de sızdırmalı ReLU galiba çıkmış olması lazım. Bunun üzerine tabii farklı farklı aktivasyon fonksiyonları çıktı. Burada bizim karşılaştırdığımız sigmoid ya da tanjant, hiperbolik tanjant fonksiyonuna nazaran diyebiliriz. Eğer merak ediyorsunuz daha detaylı olarak AI Summer Camp'te anlattığım aktivasyon fonksiyonlarının karşılaştırılmasını inceleyebilirsiniz. Şimdi burada VGG Network'te neden peki ReLU kullanıldı? Çünkü çok katmanlı derin bir ağ. Çok katmanlı derin ağlarda da hızlı çalışabilmesi adına ReLU fonksiyonunu kullanmak tabii ki daha randımanlı, etkili olacağı söyleniyor ve bu sebeple de ReLU kullanılmış. Yavaş yavaş sona doğru gidiyoruz. Şimdi bakalım hidden layer. Şimdi input layer geçtik. Convolution layer vardı. Bir de hidden layers dediğimiz bizim gizli girdilerimiz, gizli katmanlarımız var. Şurada görüldüğü gibi burada gelen konvolüsyon katmanlarından gelen feature'lar var ve hidden layers'tan çıkan output'a doğru giden feature'larımız da var. Gizli katmanlar, VGG ağındaki tüm gizli katmanlar ReLU'yu kullanıyor function olarak. Bellek tüketimi eğitim süresini arttırdığı için bu sebeple yerel yanıt normalleştirmesi, local response normalization galiba yararlanmaz diyor. Bunu tabii ki makaleden aldığım için biraz daha teknik bilgiler. Teknik bilgiyi incelemek isterseniz de akademik makalesini koyacağım. Onu inceleyebilirsiniz. İyileştirme yapmadığını, fine tuning olmadığından bahsetmiş gizli katmanlar kısmında.
Gizli katmanlardan gelen de Fully Connected Layers dediğimiz Dense Flatten katmanımız var. Burada da tam bağlantılı 3 tane katman var. Konvolüsyon katmanı toplam 13 tane iken bu 3 tane katmandan oluşuyor. 3 katmandan ilk ikisinde her biri 4096 kanal ve her sınıf içinde bir sınıf olmak üzere toplam 1000 kanal var. Demin şurada bakıldığında da bakın 4096 olduğunu, sonra da 1000'e çıktığını, yani 1000 derken 4096 varken çarpımı ile birlikte şuradan şöyle tekrar göstereyim. Veriyi unuttum. Her biri 4096 kanal, üçüncüsü de 1000 kanala sahip. Şimdi ilk iki katman için konuşuyorum. 4096 kanal, üçüncü katman, üçüncü fully connected katman içinde 1000 kanala sahip olduğunu belirtmişler. Tekrar inceleyelim. 224'e 224'lük bir görüntü verilmiş. 3 kanal yani RGB görüntüden oluşuyor. Daha sonra bu 64'e, 128'e, 256'ya, 512'ye kadar çıkıyor. Bu şey kısmı, kanal kısmı. Sonra 512 ile ilerliyor ancak girdi boyutu dikkat ettiyseniz kademeli olarak 224, 112, 56, 28, 14, 7 olarak sürekli bölünerek gidiyor. Daha sonra 512 katmanından sonra burada 7'ye 7'lik görüntü boyutu düzleşiyor. Artık fully connected katmanına geldik. Birebir oluyor. Burada ilk iki için bakın gördüyseniz ilk ikisi için 4096 kanal, sonuncusu için, üçüncüsü için de 1000 kanal olduğu çıkıyor. Sonda da zaten softmax kullanıldığını Legend'dan görüyorsunuz. Görüntü tanıma için VGG mimarisi çok iyi çalışan nesne tanıma modellerinden bir tanesi ancak biraz daha derin bilgiler içeriyor katmanlarda ve eğitim süresi bazen artabiliyor. Ben mesela şu ana kadar 3 tane projemde VGG Network kullandım. DenseNet'e göre biraz daha düşük çalışıyor olabilir ancak AlexNet, LeNet, SqueezeNet, ShuffleNet'e göre daha iyi çalışıyor diyebilirim ya da bazı durumlarda WideResNet'e göre daha iyi çalışıyor VGG Network. En popüler nesne tanıma algoritmalarından bir tanesi. Sürekli bu katmanları koyuyorum ki bu katmanlar biraz daha kafamızda aşina olsun diye. Bu VGGNet Oxford Üniversitesi Zisserman ve Simonyan tarafından önerilen evrişimli sinir ağı modeli VGG 16, ilk 16 katmanı olduğu için 16 katmanı ve Very Deep Large Image Recognition gibi bir anlamı vardı akademik makalelerin. Büyük ölçekli Very Deep Scale görüntü tanıma için çok derin evrişimli ağlar olarak yayınlanmış araştırma makaleleri var. Bunlar bir tane değil, bir sürü Şeyleri var, makaleleri var. İnceleyebilirsiniz. Toplamda yaklaşık 138 milyon parametre hesabı yapıldığından bahsediliyor. Bu biraz da teknik tarafıyla alakalı. Tabii şuradaki layer'ları, stride'ları, kernel'ları, değişimlerini, input'larını, output'larını ve toplam parametrelerini görüyorsunuz. Şuradaki total parametreye baktığımızda 138 milyon bir de 423.208 tane devamı var. Toplam parametre kullanılıyor. Şimdi VGG16 modeli ImageNet'te neredeyse %92.7 ilk 5 test doğruluğuna ulaşılıyor. Bunu öğrenmek isterseniz buralarda bir yerde, burada görmüştüm galiba doğruluk oranlarını. Aynen, doğruluk oranları şurada. Bir tane daha sayfa vardı, onu da koymak isterim. Şu an göremiyorum ancak. Evet, bir tane daha sayfa vardı 16 katman için. Bu VOC değerleriydi. Şurada mıydı? Burada değildi. Neyse, onu bulursam inşallah koyacağım. Bu arada Visual Geometry grubunda yayınladığı akademik makaleler burada var. Yıl yıl buradan seçebilirsiniz. Şuradan Very Deep dersem yes çıktı. Very Deep Convolutional Networks for Large Scale Image Recognition. Bu da yaklaşık kaç sayfalık? 14 sayfalık olması lazım. 14 sayfalık teknik, yani biraz daha işin matematiğine dayanan, istatistiğine dayanan hem deneysel çalışmaların koyulduğu hem de karşılaştırıldığı bir makale diyebiliriz. Bunu da inceleyebilirsiniz. Burada kernel boyutlarından bahsediyor. İşte AlexNet üzerinde nasıl bir iyileştirilme yapıldığından bahsediliyor. ImageNet veri setinde olduğundan bahsediyor. AlexNet mimarisinde kullanılan yüksek kernel boyutları azaltılmış. 3'e 3'lük kernel'ım var şu anda. VGG19'un farkı ne? Yine dikkat ettiyseniz 224'e 224 ve 3 kanaldan oluşuyor. Yine neredeyse aynı konvolüsyon ağlar var. Şurada da görüldüğü gibi iki tane Rectified Linear Unit birimim var. Toplamda 16 yerine 19 tane katmanım olduğunu görüyorsunuz. Çok da fazla bir şey yok. 3 tane fazla şurada evrişimsel katman olduğu dile getiriliyor. Toplam yine 3 tane fully connected katmanı var. Şuradaki farklılığı da fazlalığı görebilirsiniz zaten. Yine softmax kullanılıyor en son katmanda. Yine aynı fully connected katmanları ve kanal kısımları. Şurada sadece 3 tane fazla konvolüsyon katmanı olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi şurada örnek bir PyTorch'ta kullanım class'ını görüyorsunuz. VGG16 için import torch yapıp neural network functional deyip as f deyip aşağıda kullanabilirsiniz. Ancak PyTorch'un hub'ında bu zaten otomatik olarak kullanabileceğimiz şekilde olduğu için daha kolay bence. Bence daha kolay ve hızlı. Onu kullanırsanız sizin için de daha iyi olabilir. Ben hemen PyTorch'un hub'ına girip geliyorum karşınıza.
Geldim. Burada da gördüğünüz gibi VGG Network için PyTorch'un hub'ında çekilen model dosyası var. Import Torch deyip tabii PyTorch'un gerekli kurulumunu yaptıktan sonra bununla ilgili de bir ufak video yayınım var. Onu da izleyebilirsiniz. Model deyip ismi size kalmış. Torch'un hub'ından ne yapıyor? Load ediyor. Neyi? PyTorch Vision VGG 11 ve pre-trained. Önceden eğitilmişin true yapıyoruz tabii ki. Burada tabii ki 11, 13, 16 ve 19 katmanların modellerini çekme imkanımız var. Yani şu şekilde çektiğimizde şurada da ufak bir bilgilendirme var. Bu transform kısmı, yani normalizasyon kısmı, mean, ortalama ve STD, Standard Deviation, standart sapma galiba. Standart sapma için and deviation şeyleri var. Bazı yapacağı ne diyebilirim? Değerleri var. Yani bunun için ortalama ve standart sapma alınarak bir normalizasyon işlemi gerçekleştiriliyor. Yine height var, width var. Burada 3 kanal için evet de height ve width'i yazmamış. Ancak burada da dediği gibi expected to be at least, evet, yani en azından 224 olması bekleniyor. Sonra da burada görüldüğü gibi kullanabilirsiniz modelinizi. Bu sadece modelin kullanılması ve modeli tabii ki evaluation yapıyoruz, değerlendirip eğitmeye hazırlıyoruz. Benim bugünlük anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Söylediğim gibi böyle minik minik hav hav şey yapacağım. Minik minik video yayınları yapacağım. Bugünlük VGGNet'i işlemiş olduk. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.